Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz kediler. Kedilere neden dokuz canlı deriz? Kedilerin en meşhur özelliği dokuz canlı olarak bilinmeleri. Yüksek yerlerden atlama, ağaçların en tepesine çıkma ya da arabanın altından sağ salim çıkabilme gibi birçok mahareti olan kedilerin elbette bilimsel olarak dokuz canlı olmalarına imkan yok. Her fırsatta dört ayak üstüne düşme özelliklerini de unutmamak gerekiyor. Kedilere neden dokuz canlı dendiği tam olarak bilinmiyor, ancak bazı tahminler de var. Neden 8 veya 7 değil de 9? 9 sayısı birçok kültürde geçiyor, bu nedenle 9 canlı denildiği düşünülüyor. Örnek olarak Hristiyanlıkta ve Hinduizm'de 9 rakamı ilahi bütünlüğü sembolize eder. Çin kültüründe 9 uğurlu sayıdır. İskandinav mitolojisinde ise evren 9 dünyaya bölünmüştür. Yunan mitolojisinde 9 ilham perisi bulunur. Kedilerin 9 canlı olmasıyla ilgili ilk yazılı metin Shakespeare tarafından oluşturuldu. 16. yüzyılda ortaya çıkan Romeo ve Juliet oyununda. "Benden ne istersin? Kedilerin iyi kralı dokuz canınızdan yalnızca birini" şeklinde bir diyalog geçer. Eski bir İngiliz atasözünde ise bir kedinin dokuz canı vardır. Üçüyle oynar, üçüyle gezinir ve son üçüyle de durur. Eğer bir kediye sahipseniz artık gölgeniz o küçük dostunuzdur. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.